Dünya üzerinde bazı bölgeler vardır. Haritada sıradan görünür. Nüfusları küçüktür. Çevrelerinde dikkat çeken bir şey yoktur. Ancak bu bölgelerde yaşanan olaylar bilimin açıklamakta zorlandığı seviyede karmaşıktır. New Mexico'nun Taos kasabası da bunlardan biri. Yaklaşık 30 yıldır bu kasabada yaşayan insanların önemli bir bölümü kaynağı tespit edilemeyen bir uğultu duyduğunu söylüyor. Bu ses ne bir makineye, ne bir motora, ne de bilinen bir doğal olaya benziyor. Düşük frekanslı, sürekli, derin bir titreşim. Sesin kendisi kadar ilginç olan şey ise şu: kasabanın diğer kısmı bu sesi hiç duymuyor. Bu durum klasik fizik kurallarına göre mümkün görünmüyor. Bir ses varsa herkes için vardır. Bir ses yoksa kimse için yoktur. Fakat Taos'ta yaşanan fenomen tam olarak bu temel ayrımı geçersiz kılıyor. Aynı sokakta yaşayan iki kişiden biri aylarca uykusuz kalırken diğeri hiçbir şey duymadan hayatına devam ediyor. Bu çelişki bilimsel literatürde yerel uğultu fenomeni olarak geçen ama tam anlamıyla sınıflandırılamayan bir durum yaratıyor. Taos uğultusunun ilk raporları 1991 yılına ait. Bu tarihten önce kasabada benzer bir şikayet yok. O yüzden araştırmacılar fenomenin aniden başlamış olabileceğini düşünüyor. Uğultuyu duyanlar ilk etapta bunun bir jeneratör, bir fabrikanın uzaktaki sesi ya da yer altındaki boru hatlarından gelen basınç olduğunu sanmıştı. Fakat bu varsayımların tamamı hızla elendi. Çünkü ses yalnızca işitilmiyordu. İnsanlar onu bedenlerinde fiziksel bir titreşim olarak hissediyordu. Bu noktada devreye akustik mühendisleri girdi. Bölge en hassas mikrofonlarla analiz edildi. Yüzlerce saatlik kayıt alındı. Yer altındaki titreşimleri ölçmek için jeofonlar yerleştirildi. Yakındaki sanayi bölgeleri, askeri alanlar ve iletişim kuleleri incelendi. Fakat bütün sonuçlar aynıydı. Kaydedilebilir bir ses yoktu. Kasabayı rahatsız eden uğultu cihazlarla ölçülemiyordu. Bu sonuç bilimin karşısına çok ilginç bir ihtimali çıkarıyor. Taos uğultusu klasik akustik dalgalarla açıklanamıyor olabilir. Uğultuyu duyanların tarif ettiği frekans aralığı genellikle 30 ile 40 Hz arasında. Bu aralık infrason olarak bilinen düşük frekanslı dalga bölgesinde yer alıyor. İnsanın işitme sınırının hemen altında. Yani çoğu insan bu frekansı duyamaz, yalnızca hisseder. Peki o zaman neden sadece bazı insanlar etkileniyor? Bu soru araştırmanın en zor kısmı. Bazı bilim insanları insanların düşük frekansı algılama kapasitesinin genetik, nörolojik veya anatomik farklılıklara bağlı olabileceğini düşünüyor. Bazı bireylerin iç kulak yapısının bu frekanslara daha duyarlı olabileceği biliniyor. Ancak Taos'ta durum bundan çok daha tutarsız. Aynı aile içinde bile sadece bir kişinin uğultuyu duyduğu raporları var. Bu da olayı kişisel duyarlılığın ötesine taşıyor.
Bilim, Taos uğultusuna 3 temel kategoride yaklaşmaya çalıştı: Jeofiziksel nedenler, teknolojik nedenler ve nörolojik nedenler. Jeofiziksel nedenlerde ilk şüphe yer kabuğundaki mikro titreşimlerde. Çok küçük kaya hareketleri, yeraltı boşluklarının çökmesi veya su akışının değişmesi gibi olaylar düşük frekanslı dalgalar yaratabilir. Ancak Taos çevresinde bu teoriyi destekleyecek kapsamlı bir jeolojik hareketlilik yok. Yapılan ölçümlerde mikro titreşimler normal seviyelerde. Teknolojik nedenler arasında en çok tartışılan konu askeri faaliyetler oldu. New Mexico, ABD'nin en büyük radar test merkezlerinden ve elektromanyetik araştırma bölgelerinden bazılarına ev sahipliği yapıyor. Özellikle yüksek güçteki radar sistemlerinin yan etkileri henüz tam anlamıyla belgelenmiş değil. Bazıları radarlardan yayılan çok düşük frekanslı sinyallerin insan algısını etkileyebileceğini iddia ediyor. Fakat resmi açıklamalar her zamanki gibi net. Bölgede böyle bir test yürütülmüyor. Bu açıklamanın gerçeği yansıtıp yansıtmadığı ise belirsiz. Uğultunun bir diğer kaynağı olarak telekomünikasyon altyapısı gösteriliyor. Yüksek voltaj hatlarının, büyük trafo merkezlerinin ve iletişim kulelerinin düşük frekans üretme ihtimali uzun süredir tartışılıyor. Ancak Taos'taki altyapı uğultunun başladığı dönemden önce de mevcuttu. Yani bu kaynak da tutarsız. Nörolojik açıklamalar da gündeme geldi. Bazı araştırmacılar insanların zihinsel stres, uyku düzeni, çevresel gürültü kirliliği ve elektromanyetik ortama bağlı olarak iç uğultu üretebileceğini savunuyor. Bunun tinnitusla karıştırılabileceği düşünülüyor. Ancak Taos'ta uğultuyu duyan insanlar arasında tinnitus teşhisi oranı oldukça düşük. Dahası tinnitus kişiye özeldir ve fiziksel titreşim hissi yaratmaz. Taos'ta ise insanlar sesi sadece duymuyor, bedenlerinde hissediyor. Fenomenin en ilginç yönlerinden biri uğultunun belirli saatlerde artması. Bazı sakinler uğultunun özellikle geç akşam saatleri ile sabaha karşı 3 arasındaki zaman diliminde yoğunlaştığını söylüyor. Bu da fenomenin doğayla ilgili bir ritme sahip olabileceği ihtimalini doğuruyor. Atmosferik basınç değişimleri, gece sıcaklık düşüşleri veya dünya manyetik alanındaki küçük oynamalar buna sebep olabilir. Ancak ölçümler bunu doğrulamıyor. Taos uğultusunu benzersiz kılan bir diğer unsur bu fenomenin dünya çapında benzer olaylarla ilişkilendirilebilmesi. Kanada'nın Windsor şehrinde yaşananlar uzun yıllardır benzer bir uğultudan şikayetçi. İngiltere Bristol'da kaynağı bulunamayan düşük frekanslı bir titreşim onlarca yıldır rapor ediliyor. Avustralya'da özellikle kıyı bölgelerinde gece ortaya çıkan ve sabaha karşı kaybolan uğultu vakaları mevcut. Bu global benzerlik uğultunun tesadüfi olmadığını düşündürüyor.
Peki neden 1991? Uğultu neden tam o yıl başladı? Bu soruya dair kesin bir yanıt yok. Bazıları o dönemde dünya manyetik alanında meydana gelen değişimlere işaret ediyor. Dünya manyetik alanının zayıfladığı bilinen bir gerçek. Bu zayıflama özellikle yüksek rakımlı bölgelerde manyetik dengesizliklere yol açabilir. Bu dengesizlikler düşük frekanslı elektromanyetik dalgaları tetikleyebilir. Ancak bu henüz doğrulanmış bir teori değil. Bir başka teori, modern toplumlarda artan elektromanyetik kirliliğin insan algısını değiştirmeye başladığı yönünde. Yani problem sesi üreten kaynakta değil, insanların algısında olabilir. İnsan beyni özellikle düşük frekanslı uyarılara karşı hassastır. Bu hassasiyet stres, uykusuzluk, çevresel gürültü ve psikolojik faktörlerle birlikte artabilir. Ancak Taos'ta fenomeni yaşayan insanların büyük kısmının sağlıklı bireyler olması bu açıklamayı da zayıflatıyor. Tüm bu teorilerin ortak noktası şu: hiçbiri kesin değil, hiçbiri tüm vakaları tek başına açıklayamıyor. Taos uğultusu bu yüzden bilimsel literatürde hala tanımlanmamış akustik fenomen olarak geçiyor. Kaynağı bilinmeyen, yönü belirlenemeyen, ölçülemeyen bir ses ama gerçek etkileri olan bir fenomen. Uğultuyu duyan insanlar yaşam kalitelerinin önemli ölçüde düştüğünü söylüyor. Bazıları bu yüzden evini değiştirmek zorunda kaldı. Bazıları kulak basıncı nedeniyle geceleri uyuyamıyor. Bazıları da uğultunun yarattığı sürekli gerginlik nedeniyle psikolojik destek almak zorunda kaldı. Yani bu fenomen yalnızca bilimsel bir sorun değil, toplumsal bir problem. Taos uğultusunun en çarpıcı tarafı bazı insanların bu sesi tam olarak ne zaman duymaya başladığını hatırlayamaması. Birçok kişi uğultunun belirli bir anda ortaya çıkmadığını, yavaş yavaş fark edilir hale geldiğini söylüyor. Bu da fenomenin aniden başlamış olabileceği ihtimali gündeme getiriyor. Belki de uğultu yıllardır oradaydı. Fakat insanlar belli bir noktadan sonra bu frekansa duyarlı hale geldi. Uğultunun geniş kapsamlı etkileri sadece duyulan sesle sınırlı değil. Bazı araştırmacılar düşük frekanslı dalgaların insan üzerinde hormonal etkiler yaratabileceğini gösteriyor. Özellikle yüksek stres hormonları ve uyku düzeni bozuklukları ile ilişkilendiriliyor. Bu nedenle Taos uğultusu yalnızca çevresel değil, biyolojik bir etkileşim de olabilir. Uğultunun bir diğer yönü de şu: bu tip düşük frekans fenomenleri geçmişte de rapor edildi. 1800'lerde İngiltere'nin bazı kırsal bölgelerinde yerin uğultusu olarak geçen raporlar var. 1900'lerin başında Rusya'da Sibirya yakınlarında benzer olaylar kayıtlara geçmiş. Yani Taos uğultusu modern çağın bir ürünü olmayabilir. Ancak geçmiş vakaların kaydı sınırlı olduğu için bağlantı kurmak zor. Bugün gelinen noktada Taos uğultusu hem çevresel bilimlerde hem psikolojide hem de akustik mühendisliğinde hala açıklanamamış bir fenomen olarak duruyor. Ses var ama ölçülemiyor. Etki var ama nedeni bilinmiyor. İnsanların bir kısmı duyuyor, bir kısmı aynı koşullarda hiçbir şey fark etmiyor.
Bu durum insan algısının sandığımızdan çok daha karmaşık olduğunu gösteriyor. Belki de Taos uğultusu dünyadaki fiziksel değişimlerin erken bir işareti. Belki insan beyninin henüz tanımlanamamış bir algı mekanizmasının ilk ipuçları. Belki modern teknolojinin insan duyularıyla kesişim noktasında ortaya çıkan bir yan etki. Ya da henüz anlayamadığımız başka bir süreç işliyor. Kısacası doğru soru hala aynı. Bir şehir neden titriyor değil, insanlık bu titreşimi neden duymaya başladı?